Değerli izleyenler, Kars Kağızman'a da bugün kayyum atadılar. Evet, neredeyse her hafta bir kayyum denemesi var. Bir kayyum atanıyor DEM Partili belediyelere. Şimdi tabii ki kayyum atamaları artık moda oldu. Herkes alıştı yani gece yarısında polis gidiyor, belediyeyi işgal ediyor ve belediyeye kayyum atandığını bildiriyor. Oradaki kaymakamı ya da varsa valiyi kayyum olarak atıyor değerli izleyenler. Tabii ki Kürtler tepki gösteriyor ya da DEM Parti'ye oy verenler tepki gösteriyor da bu yani farkındaysanız 11 belediye oldu kayyum atanan, 11. belediye oldu ve 11 belediyeye de geri adım atılmadı ve yine hükümet AKP, MHP rejimi istediğini yapıyor. Algı yaratıyor. İstediği kişilere hemen soruşturma açıyor. Geçmişteki konuşmalarından dolayı, dosyalarından dolayı yeniden yargılıyor. 10 yıl önce, 15 yıl önceki davalarda kendince mahkemeleri sonuçlandırıyor, bir ceza veriyor ve ceza verir vermez de kayyum atıyor. Tepkiler geliyor ama neye yarar? Hiçbir şeye yaramaz. Kayyum protestoları nedeniyle insanlara işkence ediliyor. İnsanlar gözaltına alınıyor. İnsanlara kötü muamele yapılıyor. O da onlara kar kalıyor. İnsanlar tutuklanıyor, cezaevine gönderiliyor. O da onlara kar kalıyor. Yani velhasıl baktığımız zaman CHP'li birkaç belediye de kayyum atladılar ama DEM Partili 11 belediye çok da fazla böyle bir şey yaratmadı. İnanılır gibi değil. Yani milyonlarca insanın iradesi gasp edildi. Şimdi bir mesele daha var değerli izleyenler. Biraz önce sanatçı Seyda Perinçek'le konuştum. Değerli Mamoste ile konuştum. Bana bir şey anlattı. İşin doğrusu ben de yeni duydum. Hani biz eskiden hep böyle şey yaparken diyorduk ya, ya Kürtler Japonya'da dernek kursa Japonya'da bile Kürtlerin dernek kurmasını engelliyorlar ya. Hakikaten de arkadaşlar bizim söylediğimiz başımıza geldi. Evet, daha önce dernek kapatılmıştı, Kürt Kültür Derneği doğru. Bu kez Kürt konseri, Kürtçe konseri yasaklandı. Kimin? Seyda Perinçek. Seyda Perinçek'in ayın 20 içinde orada konseri vardı. Konser izinli. İzin almış, Seyda Perinçek'e vize verilmiş. Yani tamamen her şey organize yapılmış. Seyda Perinçek'in anlattığı, içeri girer girmez hemen gözaltına alıyorlar. 8 saat gözaltında kalıyor. Kötü muamele görüyor. Deport ediyorlar geri gitti ülkeye. Seyda Perinçek çok detaylı şeyleri anlattı. Konsolosun nasıl devreye girdiğini ve oradaki yetkililerin neler konuştuklarını, kendilerine neler söylediğini, oradaki tercümanların neler söylediğini falan tek tek hepsini anlattı. Ben akşam Seyda Perinçek, Mamosta Seyda Perinçek'i canlı yayına alacağım. Saat 20'de Avrupa saatiyle, saat 22'de Kürdistan ve Türkiye saatiyle. Gerçekten de inanılmaz şeyler. Bir sanatçının başına, bir Kürt sanatçının başına bakınız neler getirmiş, hep birlikte canlı yayında izleyeceğiz. Şimdi başka bir mesele daha var, o da çatışmalar. Durur mu durmaz mı? PKK silah bırakır mı bırakmaz mı? Abdullah Öcalan konuşur mu konuşmaz mı? Herkes Abdullah Öcalan'ın konuşacağını söylüyor. Abdullah Öcalan'ın mektubu Kandil'e gitti. Kandil açıkladı, dedi ki evet mektup bize geldi. Abdullah Öcalan'ın bir mektubu Avrupa yapılanmasına gitti. Avrupa'dakiler de dedi evet bize mektup geldi. Sayın Öcalan'ın mektubu Rojava'ya gitti, Barzani'ye gitti, İran'a gitti. Türkiye içerisinde zaten mesajlar veriliyor DEM Parti işin içerisinde. Yani dört bir tarafa, Kürdistan dört bir tarafına Sayın Öcalan'ın mesajları iletiliyor. Aslında aşağı yukarı Kürtler şu anda Sayın Öcalan'ın ne konuşacağını %90 tahmin ediyorlar. Ha, Telaffuz edemiyorlar ama biliyorlar. Hepimiz biliyoruz aslında Sayın Öcalan ne söyleyecek. Sayın Öcalan 2013-15 yılları arasında da Nevruz'da okunan o mektupta da zaten söylemesi gerekeni söylemişti. O dönem şartlar oluşturulmadı. Devlet yine bir kumpaslar kurdu ve o sürecin ilerlemesini engelledi. Fakat şimdi biraz durum farklı. Yani geçmiş dönemdeki barış sürecinden ya da çözüm sürecinden biraz daha farklı bir durum var. Nedir bu durum? Sayın Öcalan bu kez devletten hiçbir şey beklemeden kendisi bir adım atacak. Durum onu gösteriyor. Yani hani normal şartlarda böylesi durumlarda karşılıklı olarak adımlar atılıyor ve ona göre ilerleme sağlanıyor. Ama bu kez Sayın Öcalan anlaşıldığı kadarıyla devletten hiçbir şey beklemeden kendisi sert, radikal birkaç adım atacak. Bana göre PKK'nın silah bırakma konusu da bunların en başından geliyor. Yani kademeli kademeli nasıl olacağını içeriğini halen de bilmiyoruz. Ama kesinlikle Sayın Öcalan'ın çağrısı arasında bu da yer alıyor. İşte tam bu evreye girilirken, tam bu noktada acaba devlet nasıl bakacak buna? Devlet Sayın Öcalan'ın bu çağrısını nasıl karşılayacak? Şimdiye kadar hep diyorlardı. İşte Tayyip Erdoğan dün kongresinde konuştu, parti kongresinde konuştu ve dedi ki artık hatta paylaşım da yaptı. Artık silahla değil siyasetle mücadele yöntemi ve zamanı, ona benzer bir kelime kullandı. Yani bu Kürt Özgürlük Hareketi'ne bir atıftı aslında. Yani silah dönemi bitti, artık herkes siyasi mücadele yapsın falan filan. Acaba gerçekten de Tayyip Erdoğan bu işin içerisine girecek mi? Devlet bu işe evet diyecek mi? Yani Sayın Öcalan varsayalım ki yarın çıktı PKK'ye silah bırak dedi. PKK dedi tamam, o zaman bunun koşullarını oluşturun, bir silah bırakmaya hazırız dedi. Peki ne olacak? Devlet bunu yapacak mı? Yapmayacak mı? Şimdi yapıp yapmayacağını nerede görüyoruz biliyor musunuz? 1. Kayyum atamaları ara vermeden devam ediyor. 2. Siyasi baskılar devam ediyor. 3. Zap, Avaşin gibi bölgelere yoğun bir saldırı var. Operasyonlar devam ediyor. 4. Rojava'ya operasyonlar durmuş değil. Her gün siyah saldırısı, uçak saldırılarıyla operasyonlar devam ediyor. 5. İşte Seyda Perinçek'ten bahsettik, sanatçı. Konserler yasaklanıyor. Türkiye'de konserler yasaklanıyor. Halen siyaset yapamıyorsunuz. Şimdi bütün bunların zemini acaba devlet hazırlamak için bir şeyler yapıyor mu? Hazır mı değil mi? Bunu gerçekten de bilmiyoruz. Yani sadece bu değil, insanların psikolojisiyle oynuyorlar. Devletin içerisinde yuvalanmış bazı troll hesaplar var. Çok büyük sosyal medya hesapları var. İnsanlara hedef gösteriyorlar. Halen Kürtçe konuşanı hedef gösteriyorlar. Milletvekillerini hedef gösteriyorlar. Polis halen milletvekiline terörist diyebiliyor. Halen milletvekiline saldırıp joplayabiliyor. Bütün bunlara baktığımız zaman devlet içerisinde çok büyük bir güç var bu işi istemeyen. AKP içerisinde büyük bir güç var barış sürecini. Yani Sayın Öcalan'ın yapacağı bu silah bırakma çağrısını istemeyen, kabullenmeyen, olmaz, yapmasın diyen bir güç var ki Sayın Öcalan normal şartlarda ayın 15'inde açıklama yapacaktı. Hadi 13 ya da 17'siydi. 2 gün öncesi ya da sonrasıydı. Ama ne oldu? Sayın Öcalan'ın açıklaması neden gecikti? Adalet Bakanı 2 gün önce niye dedi ki işte Öcalan görüntülü mesaj veremez dedi. Bizim kanunlarımız el vermez dedi falan filan. Müfredatta böyle bir şey yok, ya da kanunda böyle bir şey yok. Bütün bunlar bahanedir, uydurmadır. Yavaş yavaş işte önce Şey dediler, yani görüntülü mesaj dediler. Hatta onu bırakalım. Ya Devlet Bahçeli dedi gel mecliste konuşsun dedi. Yani bunun yolunu açmamız gerekiyor dedi. Devlet Bahçeli bugün hükümetin bir koludur yani. Tayyip Erdoğan hep öyle söylüyor. Madem öyleyse o zaman hadi kendisi gelemedi, gelmedi ya da uygun değil fiziki olarak, o zaman mesajı görüntülü olarak gelmesi gerekiyor. PKK'ya gitmesi gerekiyor. Diğer Kürtlere gitmesi gerekiyor. Sadece bir ses kaydı ya da mektupla bu iş hal olmaz. Defalarca Sayın Öcalan'ın çağrı yapması gerekiyor. Bir çağrıyla bu iş sulh hal edilmez. Murat Karayılan ne demişti? Yani önderliğimiz bizim gerçekleştirdiğimiz kongreye bile katılmalı. Hadi katılamıyorsa mutlaka görüntülü mesajlar göndermeli. Bu insanları ikna etmeli. O on binlerce gerileyı nasıl ikna edeceksin? Milyonlarca Kürdü nasıl ikna edeceksin? Bu öyle basit bir şey mi? 40 yıldır savaşıyorsunuz. 40 yıllık savaşın verdiği kin ve nefret, düşmanlıklar var. İki tarafta da var. Bizde de hepimizde, herkeste var yani. Bir ön yargı var. Bu ön yargılar nasıl aşılır? Devletin iyi niyetli adamlarıyla bunlar ancak aşılabilir. Devlet iyi niyetini gösterecek, devlet büyüklüğünü gösterecek ve devlet diyecek ki tamam kardeşim ben bu işi çözmek için kollarımı sıvadım ve ben bu işi çözüyorum. Devlet ne zaman bu kararı gösterirse o zaman Kürtler de dedi ki tamam ya karşımızdaki devlet de artık bıkmış. Yani bu iş artık düşmanlıkla ya da karşı şeyle, propagandayla bu iş olmaz. Biz de hep birlikte eşit temellerde anayasal güvencede birlikte yaşayalım diye. O zaman yani bu halk da örgütlenmesi gerekiyor. Türk tarafı da aynısı, Kürt tarafı da aynısı. İki tarafta da bir şey var şu anda. Yani şu anda insanlar korkuyor. Kürt tarafı ya PKK silah bıraksa ne olacak acaba? Devlet de diyor ki ya devlet içerisindeki güruh ya da AKP'ler diyor ki ya PKK silah bıraksa bizim elimizde hangi malzeme kalacak? Biz neyiyle suçlayarak insanları tutuklayacağız? Neyi gerekçe göstererek insanların malına mülküne el koyacağız, kayyum atayacağız? Bizim bir gerekçemiz kalmaz diye. Yani PKK'nın silahsızlanması ya da silahsız mücadeleye başlaması hakikaten de Türkiye'de birçok taşı yerinde oynatacak. O yüzden çok önemli ve o yüzden şu anda da Sayın Öcalan'ın konuşmasını, açıklamasını ya da çağrısını engellemeye çalışıyorlar. Neyse, akşamki bülten oldukça önemli değerli izleyenler. Birkaç konu başlığımız var. Sayın Seyda Perinçek, Mamoste Seyda Perinçek'i de canlı yayına alacağım. Bakalım Japonya'da neler başına gelmiş bize tek tek anlatacak. Akşam görüşürüz arkadaşlar. Saygılar hepinize.